Bugün de 5 çayının yanına sizlere hedik pişirdim sevgili arkadaşlarım. Onu paylaşmak istedim. Evet, buğdaydan diş hediği. Bilenler bilenler yazsın, yorumlara belirtsin. Bazıları bilmiyorlar hedik ne diye. İzleyicilerim, herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizlere Sungurlu'dan bugün bir video paylaşacağım. Çorum Sungurlu'ya geldim sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuzdur, genelde her videolarımda söylüyorum, eşim Sungurlulu. Onun için buradan sizlere bir video çekmek istedim. Ne yapacağım? Burada buğdayım var. Ekmeklik buğday sevgili arkadaşlarım. Bunu bilen biliyordur. Bundan hedik yapacağım. Hani şu çocuklara diş hediği yaparlar ya. Hedik için burada bir kase önceden ısladığım nohudum var. Bir kasede fasulyem var. Göz kararı buğdayım. Bunları istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Şimdi buğdayımı yıkamayla başlıyorum videoma. Evet, şimdi buğdayımızı önce bir güzelce yıkıyoruz. Biz bunu çok severiz arkadaşlar. Şimdi de akrabalarımızla otururken canımız hedik istedi. Haydi dedik 5 çayına bir hedik yapalım. Şöyle önce şu üzerindeki boş şeyleri, kabukları bir önce yıkıyoruz. Evet, iyice suyu berraklaşıncaya kadar yıkadım. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi içerisinde taş var mı diye taşını kontrol edeceğim bir. Ondan sonra ocağıma alacağım. Evet, şimdi şöyle bir tepsime aldım. İçindeki taşı varsa taşlarına şöyle bir göz atacağım. Bu şekilde de bir gözden geçiriyorum. Evet, şöyle buğdaylarımın hepsini de bir gözden geçirdikten sonra içindeki taşları veya siyah noktalar vardı. Onları aldım. Şimdi tencereme alıyorum buğdayımı. Evet, şimdi tencereme alıyorum.
Üzerine soğuk su çekiyorum değerli arkadaşlarım. Evet, göz kararı suyunu da üzerine ekledikten sonra şimdi önceden ısladığım nohudunu ekliyorum. Bir kase de fasulyesini ekliyorum. Fasulyeyi ben akşamdan ıslamayı unutmuşum sevgili kardeşlerim. Şimdi koydum. O da pişer. Buğday geç piştiği için fasulye de pişer. Evet, şimdi şöyle 5 adet de kesme şeker ekliyorum. Daha lezzetli oluyor, tatlımsı, güzel oluyor. He de bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani yaparsanız mutlaka şeker ekleyin. Evet, tenceremin kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırak. Evet, hediğim kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştırıyorum. Sevgili arkadaşlarım, biraz geç pişiyor, uzun sürede pişiyor. Evet, tekrar tenceremin kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, hediğimiz pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Biraz daha suyu var, pişecek. Evet, bunu sordum, bu nedir diye. Bilen var, bilmeyen var. Buna çocukların dişi çıktığı zaman diş hediği yaparlar. Üzerine de şekerle, çedeneyle süslerler. Komşulara toplar, komşulara dağıtırlar. Böyle bir gelenek, adetler vardır. Biraz daha pişecek. Ondan sonra sizlere son halini de yine göstereceğim inşallah. Sevgili arkadaşlarım, ocağımın altını kapattıktan sonra şöyle hediyemin biraz dinlenmesini bekledim. Gayet güzel pişti. Buğdaylarımızın nasıl güzel piştiğini görüyorsunuz. Bu buğdayı Antep'ten getirttim değerli arkadaşlarım. Fasulyeyi de ıslamamıştım ama o da o kadar güzel pişmiş ki. Nohut desen öyle. Çok güzel bir hediyemiz oldu. Çayın yanında üzerinde cevizle, bademle süsleyip tüketeceğiz inşallah. Tane tane. Gayet de güzel pişti. Bugün de böyle bir hedik videosu paylaşıyorum.
Evet sevgili arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Buğdaydan hedik pişirdim. Yarma değil arkadaşlar bu. Aşurelik buğday değil. Buğdayın dövülmemiş hali. Dediğim gibi çocukların dişi çıktığında diş hediği yaptıkları buğdaydan hedik yaptım. Sevgili arkadaşlarım, şöyle de süsledim. Bunun üzerine çedene olabilir. Bir de kavurga derler. Buğdayı kavururlar. Buğdanın kavurgasını koyarlar. Onunla birlikte çıtır çıtır yemesi çok güzel olur. Bugün çayın yanına canımız bunu istedi. Hedik yapalım dedim. Onu da sizlerle şöyle paylaşmak istedim. Değerli kardeşlerim. Umarım videolarımı sonuna kadar izlersiniz. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Bugün böyle bir video paylaşmak istedim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum sizlere.